Merhaba arkadaşlar. Atlas şimdi Şimşek McQueen arabalarının hepsini kaydırıyor. Aa, aa Atlas bu devirmeye çalıştı ama deviremedi dubalarımızı. Bir daha yapar mısın o hareketi? Atlas tünelin içinden arabasını geçirdi. Bravo. Bakın arkadaşlar, vay Atlas'cığım tünelin harika olmuş.
Hadi.
Yamuldu ama. Heh. Aferin sana.
Tamam.
Evet, hadi kay bakalım. Oo Atlas dubayı devirdi anneciğim. Çok hızlı bir şimşekti o. Bir tane de kamyonumuz of kırdı. Dubamızı kırdı ya. Şimdi Monster Truck'lar. Vay Atlas gördün mü? Şimşek. Evet. Aa, bir şey daha geliyor. Tatlı araba. Yaşasın. Hadi bunları tekrar kaydır anneciğim.
Bunları da
Aferin sana.
bunları da unuttum.
Onları da mı unuttun anneciğim?
Aha.
Kaydır bakalım. Aferin. Vay Atlas, yarış araban harika.
Ama
Çok güzelmiş yarış araban anneciğim.
evet, unutalım bunları da.
Konuşalım mı? Hadi gel.
Bunu unutalım.
Buradan geliyorum.
Açalım.
Arkadaşım nasılsın?
İyiyim.
Arkadaşım bir şey söyleyeceğim sana.
Hı.
Bu tünelden kaymak çok eğlenceli. Kayalım mı birlikte?
Paranı.
Hadi beni de al.
Tamam abi.
Al beni de beraber kayalım. Tamam mı arkadaşım?
Tamam ortaya.
Hadi bekliyorum. Çok heyecanlıyım. Yaşasın. Seni burada bekliyorum. Canım arkadaşım. Buluştuk işte.
Buraya gidelim.
Hadi bir daha, bir daha al beni Atlas.
Unutalım, unutalım.
Konuşalım, konuşalım.
Buradayım.
Atlas'cığım nasılsın? Kaymayı çok seviyorum. Beraber kayalım mı bir daha?
Buradan gidiyorsun, buradan tarafı.
Hadi o zaman yarışalım. Tut beni de yanında. Hadi. Ama bir, iki, üç deyince bırak, tamam mı ikisini aynı anda? Hadi bakalım. bir, iki, üç. Ben düştüm ama.
Unutalım Ebra.
Ama arkadaşım ben düştüm. Canım çok acıdı. Hadi bir daha yarışalım mı?
Unutalım, unutalım.
Bak sen biliyor musun ben çok hızlı çıkıyorum yokuşu. Bekle. Ben yokuşu çok hızlı çıkıyorum Şimşek. Bak bak nasıl çıkıyorum. Huu, aa, geri düştüm. Bir daha geliyorum bak şimdi.
Gidelim, gidelim.
Ya ne yapıyorsun? Seni burada yakaladım işte. Bak ben nasıl yokuştan yukarı çıkacağım şimdi. Huu, gördün mü? Sonra ters dönüp geri düşüyorum.
Buradan gidelim.
Seni burada bekliyorum. Yaşasın. Üstüme çıktın Atlas. Ops. Borumuz düşüyordu. Burada seni bekliyorum borunun içinde. Gel bakalım. Aa, Atlas.
Bu da.
Hadi bekliyorum arkadaşım, gel.
Hem de gelsene.
Neredesin? Beni de götür.
Gelsene hem de.
Ama ben çıkamıyorum. Hadi git.
Gel.
Geldim. Hadi al beni. Tut, tamam mı Atlas? <laughs> Bir daha. Anneciğim. Hadi. Tut Atlas. <laughs> Hadi şimdi tünelde bekliyorum sizi çocuklar.
Kötü.
Vay, ikisi geldi. Çok eğlenceliydi.
Tanıtalım bunlar da.
Merhaba. Biz ikimiz aynıyız. Sen kimsin?
Şiştobattı.